Red Kit 2. Hadi sen de gel reis. Civcivli teknemize binelim. <laughs> Arkadaki pervanesi çok hoşuma gidiyor ya bu.
He.
Bak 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 bak. <laughs>
<laughs> Ya hepsini aldın mı?
Aldım. Pompalanmayı bekliyorlardı.
Düşürdüm birini. Devam beyler. Ali dikkatli.
Öldü. Öldü öldü.
Öldü mü? Cem orada adam var yine. Kayanın arkasında.
Piçe bak.
İkimiz de baygınız ha.
Harbi mi?
Aha, ikimiz de baygınız. Ona göre hareket et. Kit lazım ya.
İki kekini de çaldım. Kekli giydi zavada avlarlar. <laughs> Şimdi formumdayım işte. Oğlum ikiniz de red kitsiniz ya la.
<laughs> Ben orijinal 44 Malatya.
Vay. Toprağımın plakası.
Ben yan binaya geçiyorum.
Geç abi geç. 3 seviye başlık hemen. İyi, M416'yı bulduk. Hadi bakalım.
Çift skarlı.
Ne istiyorsun Ahmet?
Seviye 2. Nasıl pompaladım?
Oo, çatışmaya bak.
Köprünün diğer ağzına verdi.
Evet abi.
Araba olmaması kötü olmuş ya. Ben önden gideyim de adam var mı yok mu bakayım beyler. Siz arkamdan gelin. Aa, şurada jip var.
Bak neye biniyor ya.
Ben buldum bir tane. Sağlık çantası yok.
2x lazım olan var mı? 2x.
Tamam ben.
Sis çöktü lan, şansa bak.
İyi de adam vuramadık.
Abi adamı bilmem de şuraya gideceğim. Alan verene kadar. Sis çökmesi kötü oldu çünkü.
Pochinki'ye mi gidiyorsun?
Yok yok. Bir dakika. Evet, alan gelecek şimdi. Bakalım nereye veriyor.
Nasılım ama görüyorsun bak. Patır patır takır takır.
Aynen helal.
Bir yandan Cumali ile konuşuyorum.
Şimdi.
Bir yandan oyun oynuyorum. Bakma sen daha iyi oynardım da bu piç beni tuttu.
Dur Can. Dur.
Konuşmaya tuttu.
Dur biri geliyor.
Benim lan o, ben, sakin ol.
Tamam bekle bekleyin.
Yok daha gitmeyelim buradan da.
Karşı.
Şu karşıdan alan daralıyor.
Aynen kalın orada.
Alan daralıyor bakalım oradan gelecek var mı? Gider alsın. 2 biz 3. Aa aşağıya verdi.
Gördüm adamı. Kulübede.
Helal.
Sağ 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 sağ. Aynen. Arabanın oraya git.
Burada ama yine alan değil ya. Benim şu alana girmem lazım.
Aha evin içinde evin.
Dur orada.
Soldaki evde mi?
Bir tane yedi.
Tamam gördüm.
Koş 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 koş. Koş.
Birisi kulübenin orada. Basıyoruz mu?
Basıyoruz tabi, basıyoruz, koş.
Tamam.
İşte bu.
Helal.
Vallahi bravo.
Eyvallah reis. Benden kaçmaz.
İyi, iyi oldu bu ama.
Telefonla konuşmasaydım daha çok kilo alırdım da işte nasip. Dayım işte.
Geldim ben garaja, alıyorum. Ben çıktım beyler, beni göremiyorlar şu anda.
Birini bayılttım.
Helal. Ama kaçmamız lazım. Ben şuradan bir
Ha siktir, bu drop'u nasıl alacağız? <laughs> Baba her türlü yolunu buluyor.
Kimin tutuyorsun abi?
Red git. Nereye gidiyor?
drop'a bakacağım. Şurada drop var.
Cıvıttın ha gene. Eski Red Kit'e dönmüşsün gene.
Anca geliyor adam yanına. Hadi.
Bekle bekle. Eyvah eyvah. Gel arabaya gel arabaya.
Dur dur. Basıyorlar. Araba patlayacak araba.
Abi oha ya. Ne yapıyorlar bunlar ya?
Araba patlayacak. Adamlar iki ekip birden geldi.
Köpek gibiler lan. <laughs>